Hizmetçi evi temizlerken cep telefonuna bir çağrı geldi. Çantasından telefonu çıkardı. Ev sahibi bunu gördü ve nasıl olur da bu kadar pahalı bir telefonun olabilir dedi. Hizmetçiyi çağırarak kimin telefonu olduğunu sordu. Hizmetçi telefonun kendisine ait olduğunu söyledi. Ev sahibi bu kadar pahalı bir telefon senin ve burada çalışıyorsun öyle mi dedi. Hemen kocasının yanına gitti. Kocası ne olduğunu ve neden bu kadar endişelendiğini sordu. Ev sahibi biliyor musun hizmetçimizin bir iPhone'u var dedi. Kocası e ne olmuş yani diye cevapladı. Kadın ayrıca komşularımızın evinde de çalışıyor ve patronuyla bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Kesin o almıştır telefonu dedi. Kocası fazla kuruntu yapıyorsun. O böyle bir şey yapmaz dedi. Kadın sen her şeyi normal görüyorsun. Bana hiç güvenmedin dedi. Ve sinirle sanırım o iPhone'u da sen aldın ona dedi. Ertesi gün hizmetçi kocasıyla birlikte bisikletle geliyordu. Ev sahibi onları görünce arabasından indi ve zaten şüpheleniyordum dedi. Hemen eve gidip kocasına sen onun çok iyi biri olduğunu söylüyordun ama onu Sancit'le bisikletle gezerken kendi gözlerimle gördüm dedi. Kocası neden sürekli onu takip ediyorsun? O çok iyi bir insan. Kesin yanılıyorsun dedi. Kadın kendi gözlerimle gördüm ama sen bana değil ona daha çok güveniyorsun dedi. O sırada hizmetçi içeri girdi. Ev sahibi öfkeyle kendini rezil ettikten sonra nereden geliyorsun diye sordu. Hizmetçi neden bu kadar sinirlisiniz dedi. Ev sahibi Sancit'le bisiklette bu kadar yakın otururken ne yapıyordun diye sordu. Hizmetçi hiç öyle düşündüğünüz gibi değil. Bir yanlış anlama olmalı dedi. Ev sahibi ben kendi gözlerimle gördüm. Hadi doğruyu söyle dedi. Hizmetçi Sancit benim kocam dedi. Ev sahibi şaşırarak ama o büyük bir iş adamı değil miydi? Sen neden burada hizmetçi olarak çalışıyorsun diye sordu. Hizmetçi evet önceden iş yapıyordu ama babasının sağlığı çok kötüleşti. Bütün para onun tedavisine gitti. Ayrıca işte büyük kayıplar yaşandı. Bu yüzden geçinmek için bu şekilde çalışmak zorundayım dedi. Kocası sana kaç kere söyledim bizim hizmetçimiz böyle biri değil. Şimdi kendin de gördün dedi. Ev sahibi haklıymışsın. Onu sebepsiz yere suçladım dedi ve hizmetçiye lütfen beni affet dedi. Hizmetçi affetmek istemeyin. Yerinizde kim olsa aynısını düşünürdü dedi. Ev sahibi burada bekle hemen geliyorum dedi. İçeri girip para getirdi. Hizmetçiye al bu parayı dedi. Hizmetçi şaşırarak neden bu kadar para veriyorsunuz diye sordu. Ev sahibi kocanın işi büyük zarar görmüş. Bu para onun için. Lütfen kabul et dedi. Hizmetçi parayı aldı ve teşekkür etti. Ev sahibi beni utandırma teşekkür etme. Yarından itibaren işe gelmene gerek yok. Artık gidebilirsin dedi. Hizmetçi defalarca teşekkür etti ve gitti.